Want me do my two step.
Alex tekrar kazandı Fenerbahçe topu. Alex, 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 Alex gol pozisyonu.
Yaptı golü, yaptı golü, yaptı golü.
Alex! Alex ve gol doksanıncı dakika.
Mükemmel gol attı.
Fark üçe çıkıyor. Dakika doksan. Gol Alex ve şimdi skor üç sıfır oluyor.
İşte Alex'i bu yüzden aldı Fenerbahçe.
Aziz Başkan ayakta alkışlıyor. Alex Türkiye'de golle tanışıyor sevgili izleyiciler. Dakika doksan.
Serbest vuruş için Alex De Souza topun gerisinde. Bütün hatlarıyla Galatasaray ceza sahasına geldi Fenerbahçe. Uzak köşeye doğru Caner kontrol edemedi. Ama Cüneyt Çakır durun dedi. Ben daha kullanın demedim ve sarı kartını Fenerbahçe kaptanı Alex de Souza'ya çıkarttı. Maçtaki ilk sarı kart Alex'e. İkinin içindeyiz. İşte daha barajı yapmakla uğraşırken kullanınca görmüş oldu. Bir kez daha topun gerisinde Alex, orta geldi. Seken top ve doğrudan ağlara gidiyor. Alex'in golü, Fenerbahçe beraberliği yakaladı Süper Kupa'da. Savunmadan seken top Galatasaray fileleriyle buluşuyor. kırk beşinci dakika diyelim biz buna. Fenerbahçe skora dengeyi getirdi. Bu arada
Kayıt topu Engin'e ve sahasına dönerken
golü bir kez daha izleyelim. Alex vurdu. Barajdan seken top Muslera'yı yanılttı. İşte Emre Çolak'a çarpıyor. Biraz daha falso alıyor. Bombe kazanıyor ve Muslera'nın üzerinden Galatasaray fileleriyle buluşuyor top. Fenerbahçe bu golle beraberliği yakalamış oldu. İlk yarının uzatma dakikalarında. Yine meşaleler var.
bu sefer de birbirlerine atıyorlar.
Alex'in golü farklı açılardan tekrar tekrar geldi.
Want me do my two step.
Premium Beat dot com.